Maske mi taksak, ne yapsak acaba lan? Ya bir sürü maske çeşitleri var. Gördüğünüz gibi elbise, kıyafet, pantolon, ayakkabı her çeşitten var. İstemediğimiz kadar bir sürü kombin yapabiliriz. Sizin istediğiniz şekilde de yapabiliriz. Envai çeşit de var. Bak tavuk bile var. Bak ben bunları severim ya, bilmiyorum ama niye. Maske. Çeşit çeşit maskeler var. Dinozor, dinozor maske, şeytani maske, palyaço, maymun, at çeşitleri ve değişik maskeler, tuhaf tuhaf maskeler, köpek maskesi, neon maske, zombi maskesi, hırsız maskesi, görev maskesi. Yani ne dersiniz, ne ararsanız var. Bir sürü çeşitli maskeler var. Değişik değişik. Yani pilot maskesi. Değişik, gördüğünüz gibi bir sürü maskeler var. Tuhaf tuhaf yaratık maskeleri var. Soygun maskesi. Gördüğünüz gibi hala maske, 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 maske. Neon maskesi, çizim maskesi, hayvan maskesi, süper kahraman maskeleri falan filan. Ya bir sürü çeşit var, ismini sayamıyorum. Uzaylı mı dersin, ne dersin bunlara, yaratık maskesi, komik maskeler, hamburger maskesi, anime maskesi, çizgi film maskesi, horror maskesi, çilek maske, maymun, goril, limon maskesi, yine maymun var, tavşan var, bir tuhaf maskeler var, otlu mutlu çöplü, zombi var, normal hırsız maskeleri var, zombi çeşitleri maskeleri var. Aynı şekilde kıyafetler, bilmem neler, pantolonlar var. Sadece yapmanız gereken abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ne bilmiyorum ki. Oluyor galiba, dur. Hop, tamamdır. Bu ne? Saat mi? Koruma yeni. Hadi be. Boşa mı gitti oğlum? Arkadaşlar boşa gitmiş. Bunu seçiyoruz o zaman. Hadi o zaman offroad'ımıza geçelim. Devam ki. Bu oyun kaldırıyor mu lan? Yok. Bu arada bunlarda turbo var mı? Yok. Hadi deneyelim offroad'ımızı. Bakalım buradan çıkıyor mu? Oh, gayet güzel çıkıyor. ATV denedik. Hızlı hızlı geçiyoruz. Geçelim ikinci arabamıza. Büyük ATV bu güzel. Korna böyle. ATV güzel ama yavaş. Bayağı yavaş. Buna turbo var mı? Yok. Ön kaldırıyor mu? Ön kaldırıyor mu? Kaldıramıyor. Bu buradan çıkar mı? Öküz gibi ATV çıkması lazım artık. Allah. Bakın her yerden gidiyor gördüğünüz. Buradan çıkar mı acaba? Sizce çıkar mı? Deneyelim mi? Ama burada. Direkt bunda. Yok. Yok daha ne? Çıkmadı ya da biz mi çıkamadık anlamadım.
Hadi. Hadi oğlum. Utandırma beni. Geri gel. Ama böyle de çıkman lazım. Hadi bakayım. Hadi utandırma beni. Bak orada. Hadi. Hadi oğlum. Çok güzel. Biraz ya da tekmemi bilemedim. Sonuçta çıktık. Vay, artık burası yeni mekanımız olsun. Evet, bu da bu şekilde çıkıyor yani sağa sola. Olmadı hep oradan çıkarız. Geçelim üçüncü arabamıza, motorumuza, neyse. Öbüründen gayet güzel gidiyor tabii ki de. Oha. Onu bilmeniz gerekir. Belli oluyor zaten. Şuna bak. Yavaş. Bildiğin araba gibi. Bu hızla her yere giderler. Sen ön kaldırıyor mu? Yok. Yani ön kaldırma da beklenmez bunlardan. İlk kolaydan zora tırmanmaya başlayalım diyeceğim de bunlar kolaydan zora gerek yok. Direkt en zorlardan başlayalım. En zor derken hem rampa olarak zor tırmanış olarak hem de duruyoruz kalktıktan sonra böyle. Bakayım tırmanacak mı? O tırmanıyor aslında da. Yani zıplaması, uçurmasa tırmanacak. Tamam, bir de böyle deneyelim. Hızlanıp yapalım. Vay canına. Ya çıktı, biz bunu çıktı sayıyoruz. Ben çıkamadım. Hemen deniyoruz. Oo, çok güzel çıktı. Çıkmaz mı ya? Geri gel bakayım sen. İnse bak. Olduğumuz yerden çıkalım. Oh, çok rahat. Perfect. Hem hızlı gidiyor hem de yani her yere çıkıyor. Sağ ve geçelim dördüncü aracımıza. Evet. Bu da yani nasıl bir ATV? Böyle bir ATV. Sen ön kaldırıyor mu? Oo, ön kaldırıyor. Oha. İlk gidişine bakalım. Sakin ol pehlivan. Tamam. İşte ATV dediğim böyle olur. <laughs> Hadi bakayım. İnşallah ölmeyiz. O neydi lan? He, bizde zıplama var ya. Düşünce de öyle uçtuk. Kötü oldu. O niye oraya çıkmadı ben onu anlamadım ya. Veya çıkmaya çalışmadı. Onları şöyle bir şey yapalım. Ya Allah. Burayı rahat çıkar zaten. İn bakayım. Devam ki. Peki burayı çıkar mı? Yani deve. Bu kadar da değil herhalde. Bir dakika bir dakika. Çıkacak. Çıkacak gibi.
Çıkamadım mı lan, ben mi yapamadım? Deneyelim bir iki tane daha.
Yok yok yok.
Hemen hızlı bir şekilde buradan çıkıyoruz. Buradan da yani çıkar tabii ki de ya. Ne? Ne sanıyorsunuz siz bunu la? Gördüğünüz gibi çıktı. Daha bayıl tanımıyor. Bunun en güzel özelliği de, en sevdiğim özelliği ön kaldırıyor. Evet. Geçelim 5. arabamız. Hadi bakayım. Evet. 5. aracımıza da geldik. Araba demeyelim. Teknolojik bir tane daha buna benzer vardı. Oğlum bunlar çok hızlı gidiyor ya. Öbürleri gibi değil. Bir saniye, ön kaldırıyorum bu. Tamam. Bu da çok hızlı gidiyor. Şuradan bir uçmayı deneyelim. O ne biçim bir uçma şekliydi. Düşmeseydik çok daha güzel olacaktı. Bu yani buna söylemeye gerek yok. Her yerden çıkar bu. Daha dur. Çık. Tamam. Bu bundan çıkar mı? Sizce yorumlarda yazın. Ya da yazmayın. Siz bilirsiniz. Zaten yazmayacaksınız. Ya geri geri deneyelim. Oha, çok zorlanıyor. Hızımızı alalım. <laughs> Koçum beni. Gene bir ön önde çıkalım. Kırma, kırma, kırma la. Ama bak yerinde durmuyor ya. Sıradaki arabamıza geçelim. Evet, sıradaki aracımıza geldik. Yani bunda herhangi bir şey demeye gerek yok herhalde. Şuna bakın. Bildiğin araba. Ve offroad. Hayvan gibi. Kaldırıyor mu bakıyoruz, kaldırmıyor. İlk gidişine bir bakalım. Değil bu da çok güzel gidiyor he. Frenleri hiçbir arabanın o kadar da sağlam değil. Hemen geçelim. Nasıl çıkamıyor lan? Ne demek şakir edeceğim? Ama öyle bodos. Böyle geleceksin, geleceksin. Ama oradan çıkman da olmadı. Neyse. Devam ki arabayı kırmadan. Olmuyor böyle. Mike. Hadi.
Size bir şey diyeyim mi? Bu araba sanki tır çıkıyor ha. Arabayı durdur. Kalk. Yavaş yavaş, hiç acele etme. Burayı da çıkmazsan. Oha, harbiden de çıkmadı. Niye? Sen buraya niye çıkamadın? Diyeceğim hayır. Ama ben tüh. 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 Bir Efe koyarız herhalde buraya ya. Tüh diye.
Tamam tamam.
Geçelim bir sonraki aracımıza. Yani böyle bir hurda gibi bir arabaya. Çok hızlı, hızlı değil. Yani ATV'den daha hızlı. O ikinci ATV miydi neydi? Hemen çıkalım mı? Bu kadar hızlı gidersen yani. Hayır, yanlış tuşlara bastım, dön çeviremedim arabayı. Sıkıntı değil. Böyle adam gibi çıkalım da. Çıkabilseydik iyiydi ne. Geçelim. Geçelim bir sonraki arabayı değil, rampamızı. Hadi. Hadi külüstüre eski topraksın sen. Aa, biz hiç geri geri denemiyoruz hiçbirinde neredeyse. Bir tanesinde mi ne denedik? Öbürlerine denemedik. Belki geri geri çıkarlar. Zorlamaya gerek yok. Antal gibi ya. Evet, geldik benim en sevdiğim araç. 6x6. Buydu değil mi la benim en sevdiğim araç? Sanki. Hiç zaman kaybetmeden biraz yavaşlayalım. Tırman koçum. Yani ben bunu perfect'ten sayarım da. Hadi, hadi oğlum. Hadi oğlum, utandırma beni. Utandırma dedik ya lan. Allah Allah. Buradan çıkalım.
Ya çıkan da yani biz bayağı zorluyoruz arabayı. Şuna bak. Tik yapıyor tabii ama geri atıyor kendini. Arabayı kırmadan, bozmadan çıkartalım şuradan. Evet. Bunu da bir unutmadan geri geri deneyelim. Hadi koçum. Hadi arabayı yakacak. Geri geri olmuyor. Peki. Çok zorladık. Bir ikisinden.
Ya buradan da eşek değil ya, çıkar yani. Ya eşek gibi duruyor. Çık lan çık. Çık. Lan oğlum utandırma beni. Zorladık ama çıktı gene de. Tabii bir yerleri kırmasak olmaz da.
Geçelim bir sonraki aracımıza. Bir sonraki aracımız bu. Yani isimlerini bilmediğim için kusura bakmayın, olabilir. Olmadı belki şey yaparım. Tercümen tutarım kendime. Tercüman.
Tamam tamam.
Devam ki. Duygularıma tercüman olur en azından.
İnandım inandım tamam.
Biz gidişe önem vermiyoruz ama buradan bir tırmanalım mı? Yavaş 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 yavaş. Utanmazsa tırmanacak. Oo, hiç şey de yapmıyor bu ya. Geri de atmıyor kendini. Tırman. Oha. Perfect. Gerçekten perfect. Bu biraz abartılı mı olur? Yok. Evet, bunda da perfect. Bu arada arabanın hiçbir yerine zarar vermedik. Sanki deneyin diye duydum. Bunu ne deneyin? Deneyelim. Oha lan. Oha. Halal olsun dayı oğlu. Bu arada camı gitti. Güzel süspansiyonlar güzel ya. Bak hız yapmadan deneyelim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hafiften kendini attı ama gayet güzel. Hadi lan. Lan utanmasa çıkacaktı. Yani ben çıktı sayarım buna ya. Bir de buna geri geri deneyelim unutmadan. Oha yuh. <laughs> Hayvan gibi gidiyor lan geri geri. Bakın hiç hız almadan. Yo, öyle kendini atmasa çıkacak. Bunlar basit basit, hatta geri geri gideyim ben size. Burayı. Yavaş yavaş acele etmeden. Olur böyle hatalar. Hadi koçum. Ama ben bu arabayı sevdim. Gerçekten ya. Mükemmel. Perfect. Şuna bak ya. Geri geri. Seninle bir iki tur atar mıyız la? Atarız ya. Hoşuma gitti bu benim. <laughs> Koçum beni. Ya Allah.
Yani onda da düz dursaydık çok güzel bir şey olacaktı ama bana mısın demiyor ya. Bana mısın demiyor. Kaçıncı oldu lan unuttum ya. 5 mi 6 mı 7 mi bilmiyorum. Neyse siz sayın ama en sevdiğim araç budur. Ha bakın bana mısın demiyor. Ona mısın diyor. Bana mısın demez. Tabi bunda benim biraz hatam da olmuş olabilir. Ağaca mı takıldınız? Böyle bir sorununuz var. Çıkamıyor musunuz? Çıkamıyoruz. O zaman arabadan inin. Yapacak bir şey yok. Bir şeyler oldu anlamadım ama yerin dibine girdim. Yerin dibine soktular beni. <laughs> Tövbe yarabbim. Neyse aynı arabayı tekrar aldım. Gidelim o zaman başlangıç noktamıza. Offroad yapa yapa. Hadi koçum. Hadi bebeğim. İyi, çıkmasan da olur. Boş ver. İşte bu. Yavrum benim. Kırma bir yerleri. Amanın. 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 Bak kırmıyorduk. Geçelim bir sonraki aracımıza. Evet, bir sonraki aracımıza geldik. İsimleri belki telaffuz edemiyorum ama ben hiç zaman kaybetmeden bir hızlı bir şekilde tırmanalım. Oha lan. Evet. Buradan bir tırmanalım bakayım. Oo, beklenmedik performanstan çıkamadı ama güzel. Şuradan çıksan yine yeter. İdare eder. Geri geri de çıkarsın artık da. Yok yok, orayı kırmazsak olmuyor <laughs> gerçekten ya. Geçelim bir sonraki aracımıza. Ve bu arada 6x vardı. Gerçekten bu güçlü bir araba. Şekli şemali de çok güzel. Hemen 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 hiç şey yapmayalım ya. Hatta sen şöyle yap. Geri geri tırman şuraya. Hadi koçum. Hadi. Hadi oğlum. Şuna bak ya. İnsan bir zorlanır la. İsterseniz ön deneyelim mi? Orada denemeyelim. İsterseniz başka bir yerine deneyelim. Nereydi? Ora bura mı? Değildi ama dur bakayım. Burada bir deneyelim mi? Deneyelim. Tam akşam oldu diye öyle bir araç ya. Akşamın aracı. Gecelerin aracı. Gecelerin yargıcı. Gel.
Ne gerek yok. Tırman lan. Yani güzel gittim aslında. Şoförde de bitiyor. Bu iş tırmanamadı. Çarpma. Oğlum ben tırmanacağım buraya. Vay. Ezer geçerim. Ya ben bunu tırmandı sayarım. Tamam geç. Sanki buradan tırmanın... Neyse. Bu ağaç olmasaydı ben tırmandıydım oraya. Sanki buradan tırmanın diye duyar gibi oldum. Değil mi? Geri yeri olmaz ama o ya. Oha lan. Ama gideri var gibi. Hadi bakalım bismillah. Hadi koçum. Hadi. Ya Allah. Tırmandı. Yani sonuç olarak gerçekten tırmandı. Fark eden yok mu? Ya bir numara bu araba ya. Bir numara. Aslında öbürü tamam. Çok güzel öbürü de ama. Şuna bak. Ey yavrum hey. Hey hey. Hey. Hadi tırman artık da. Allah Allah. Bu son denemem olacak bu arada. Hadi koçum. Hadi. Ya Allah. Ana. Ne çarpacaktım mı? <laughs> Bir şey demeye gerek yok. Yıkma, yıkma. Ha, çok güzel. Ama o önemli değil. Ve geçelim bir sonraki aracımıza. Gerçekten kendini güzel şey yapıyor he. Çıkacak mı? Buradan çıkan mısın? Yani çıkamaz tabii ki. İyice atıyor kendini. O kadar da şey beklemiyorum da. Emme buradan çıkarsın. Biraz zor, biraz kolay. Ortaya karışık bir şey değil. Bu ağaç, ulan ağaca rağmen çıkamaz diyecektim ama gerçekten halal olsun. Al işte al, bana mısın demiyor ya. Bana mısın demiyor, sana mısın diyor. Hep aynı şeyi söylerim ben. Gerçekten perfect, perfect.
Durduk çıktık. Oo, çok rahat. Gerçekten perfect, perfect, perfect. Yıkma oğlum, yıkma ha. Bir sen yıkmadın lan burayı. Yok, bir iki daha yıkmadıydık. Güzel. Gerçekten sevdim seni. Koçum beni. Evet, offroad araçlarını denedik. Araç, motor gibi seyren ATV. Bazıları çıktı, bazıları çıkamadı, bazıları zorlandı. Ama bunun gibi daha devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Üzmeyin beni kesinlikle. Hoşça kalın, oyunda kalın.